Nasıl bir ceza alacağım merak ediyor musun sen? Ben ceza hak edecek bir şey yapmadım. Yanlışlıkla oldu özür de diledim. Ama illa ceza verecekseniz buyurun razıyım. Tabii vereceğim. Hocam İskender'e bu seferlik vermeyeceğim. Bir daha yapmam. Arkadaşlarını koruyorlar harika. Hep beraber ceza alalım diyorsunuz tamam. Hayır onlar bir şey yapmadı. Artık yaptılar. Ya hep beraber ceza alırsınız... ...ya da bu çocuk bu okuldan atılır. Refik Hanım'la konuşurum. Siz karar verin. Çok az vaktiniz var ama ha. Adio. Ne diyor? Bakalım arkadaşlarını satacaklar mı? Ne oldu? Biz bir sağladık. Yine mi geç kaldım ya? Ama seçmeler vardı bu kadar çabuk bitmiş olabilir mi? Normal koşullarda olamaz. O zaman o normal bir durum var. Hem benim burada olduğum biliyorlar bana haber vermeden gitmezler. Arayalım. Arayalım. Cihangir hocayı da okuldan çıkmadan yakalamamız lazım. Çocukların parasını alacağız. Hesabını da soracağım tabii. Hadi bu abi sizin bekleyeceğim. <laughs> Yok ya ne mavi ayı. Siz benim kölelerimsiniz. <laughs> benim küçük mavi kölelerim. <laughs> ha, aman ne komik. Abi kölelik yasaklanmamış mıydı ya? Arkadaşlar evlerinize gidin. Benim için bunu yapmanıza gerek yok. Ben cezam neyse çekelim. Anca beraber kanca beraber İskender. Sen artık takımımızın parçasın İskender. Seni asla yalnız bırakamayız. Allah razı olsun çok iyisiniz. Ama bunu kabul edemem. Ya kanka ceza demesin ne bakıyorsun sen onun? Hayır ne yapabilir ki yani? Alt tarafı tek ayak üstüne falan durdurur. Belli. Antika bir bu olacağı. neyse hep birlikte çekeriz değil mi arkadaşlar? Sizin bekleyeceğim be köleler gelsenize. Yürüyün arkadaşlar ben size daha neler edeceğim neler. İskenderle bir olursunuz ha. Düşmanımın düzlüğü benim de düşmanımdır. <laughs> hadi hadi. Hadi be. <laughs> He. Anne! Anne! Nerede o ya. Anne! He. He. Anacığım ben geldim. Bak bunlar benim yavrularım, talebelerim bunlar benim. Hoş geldiniz çocuklar. Safalar getirdiniz. Gelin gelin. Bana dediler ki bahçe işlerine yardım edelim. Olur mu ya öyle şey dedim. Çok ısrar ettiler. Yok dediler yardım edeceğiz falan. Canlar ya. Öyle mi? <laughs> ne iyi ettiniz çocuklar? Makbule teyzeniz kurban olsun size. Ya biz ne anlarız bahçe işlerinden? Vallahi bana uyar. Ben anlarım. Ah canlarım benim. Durun. Ben size bir limonata yapıvereyim hemen. Geçin şöyle, oturun çocuklar, oturun. Kim dedi ya size oturun diye? Niye oturuyorsunuz oğlum? Teyze dedi ya. Çok konuşuyorsun mısır püskülü. Geçin şöyle karşıma. Evet şimdi... ...önce şu ışıklı hani cebinizde var ya pıt, pıt. Cep telefonu. Ben de anlatıyorum sopa. Cep telefonu anlatıyorum zaten. Onları masaya koyun çok vaktinizi alıyor. Hadi, hadi, hadi seri. Hadi bütün gün çalışacağız. Atak davranalım. Sen? Yok ben. Yok mu? Kıyamam bunun telefonu yokmuş ya. Çocuğun cep telefonu var. Senin yok mu? Kıskanç. Tamam şimdi. Eee... Ne ceza versem ya? Bahçe işleri demiştiniz hocam. Ha, evet bahçe işleri çok mu seviyorsun? Evet hocam. Otlar, çiçekler, böcekler, ağaçlar. Çok güzel. Ha, kelebekler. <laughs> o zaman sen tavuklara. Hayret bir şey. Kimse sevdiği işi yapmayacak burada. Ceza yapıyoruz. <laughs> Şimdi. Tavuk demişken sopa. Orada bir çuval var. Onun işte tavuk yemi var. Onun içindeki mısırları ayıkla tek tek. Dokunuyor tavuklara. Ne? Hocam günler sürer bu. O zaman hızlı o kızım. O zaman biraz seri. O zaman atik olacaksın. Çap çap. Sen bu gruptan mıydın? Neyse. Kıvırcık sen. Sen şanslısın seni has oda ışığı yaptım. Yani o ne? Yani benim şahsi işlerimle ilgileneceksin. Tamam mı? İlk olarak gel bakayım. Gel. sırtımı ol. Omuzlarım şöyle bir güzel güzel. Ha. Tamam. Sır püsküle. Al şunu. Al oğlum al lazım olur. Al. Heh. Şimdi sen gidiyorsun bakkala. Bana bu parlak poşetli üçgen şeyler var ya onlardan al. Parlak paketli üçgen şeyler mi? Ağzına atıyorsun hani böyle kıtır kıtır bağır attın. <laughs> Neydi onu? Cips yiyor cips. Ben de cips yiyorum zaten. Hayret bir şey. Ayakları çalışsın hadi oğlum. Bir şey soracağım. En küçük ben olduğum için mi bakkala gönderiliyorum? Bir şey soracağım. En küçük ben olduğum için mi bakkala gönderiliyorum? Çok biliyorsun ha. Hayret bir şey. Çok konuşma. Şey, e, bir de şu boğaz yakan siyah su var. Ondan al. Sarısın. Sen bir şey ister misin canım? Ben de sarısından alayım ya. Sen sarısından alma. Hadi oğlum ne duruyorsun? Git bak bakayım ben bakkalda mıyım? Oradaysan bana haber ver. Kafa mı karıştı? Hadi oğlum. Çık oğlum. Hadi oğlum. Hadi şimdi sıra sende. Hı. Sana nasıl bir ceza versin acaba? Fark etmez. Demek öyle. O zaman sana en ağır cezayı vereceğim. Fark etmez. Fark etmez. Gıcık mısın oğlum sen? Bak orada odunlar var görüyor musun? Kırılmış. Git onları kır. Sonra bir daha kır. Peki. Peki diyor ya. Beni gıcık ediyor ya. Öldü. Oğlum sen. Ha tamam Marul devam et.